Merhaba dostlar. Bugün elimizde sıradan bir Linux programı gibi görünen ama aslında siber dünyanın karanlık tarafından gelen bir dosya var. Bu dosya E L F formatında bir malware dosyasıdır. Ve biz bu videoda adım adım statik analiz yaparak içinde ne sakladığını ortaya çıkarmaya çalışacağız. Bu analizimde bana yardımcı olan sanal makine REMnux sanal makinesidir. Kendi analizlerimde dahi kullandığım sanal makinedir. Gerçekten de çok güzel bir sanal makinedir. Kullanmanızı da öneririm. Statik analizimizde hangi adımları kullanacağım, hangi adımları izleyeceğim ondan bahsetmek isterim sizlere. İlk önce dosya özelliklerine bakacağız. Temel bilgilerini kontrol edeceğiz ve string ile ilginç verileri analiz edeceğiz. O zaman hiç beklemeden analizimize başlayalım. Dosya özelliklerini analiz edeceğiz dedik. Hangi tool'u kullanacağız, nasıl kullanacağız bundan bahsedelim. İlk önce file tool'u kullanacağız ve sonrasında E L F dosyamızı ekleyeceğiz. Ee, evet arkadaşlar, burada bizim e, file formatımız, yani file bilgilerimiz, özellikleri vesaire konular çıkıyor. Bunu okumamız gerekli. Bunu hep beraber anlayalım. İlk önce E L F dosyası otuz iki bitlik bir dosya var elimizde. Executable. Bu ne demek? Bu dosyanın çalıştırılabilir olduğunu söylüyor bize. Yani ne oldu? Executable bir dosyanın çalıştırılabilir olduğunu bize söylüyor. Statically linked ne demek? Harici kütüphanenin olmadığını söylüyor. Tamam. Ve stripped. Bunu şöyle anlatayım. Fonksiyonun isimlerinin temizlenmesi, silmesi, sıkıştırması demektir bu. Bu hangi zorluklara yol açar? Tersine mühendislik yaptığımız zaman stripped yani sıkıştırılmış bir dosya gerçekten de işi zorlaştırıyor. Tersine mühendislik yapıldığı zaman bu iş zorlanıyor. Bu ne demek? Bu analizimizin zorlayıcı olduğunu bize söylüyor. Ekstra olarak eklemek istediğim nokta var arkadaşlar. Ama malware analizi yaptığınızda veya malware analizine yeni başlıyorsanız eğer, her analizinizde mutlaka yanınızda bir not defteri veya bilgisayarınızda not aldığınız bir yer olması gerekli. Çünkü büyük analizler yaptığınız zaman e, geri dönüp bakamıyorsunuz. Not almadığınız zaman her şeyi unutuyorsunuz. Ne olup bittiğini hatırlamıyorsunuz. Ondan dolayı örnek veriyorum. Biz burada file formatına baktık değil mi? Statik analiz yapıyoruz. Okey, ne öğrendik? E L F otuz iki bit olduğunu öğrendik. Çalıştırılabilir bir dosya olduğunu öğrendik. Harici bir kütüphane olmadığını ve sıkıştırılmış bir dosya olduğunu öğrendik değil mi? Okey, biz ne yapacağız? Bu bilgileri not alacağız. Neden?
Statik analizimiz bittiğinde, gerek olduğu zaman dinamik analiz yaptığımızda statik analiz bilgilerine ihtiyaç duyuyoruz. Ve o zaman dönüp bu bilgileri göz önünde bulundurup analizimizi daha güzel bir şekilde, daha strateji bir şekilde yapabiliriz. Ondan dolayı analizimize devam edelim. Burada aslında çok güzel bilgiler edindik. Ee, şimdi bu bilgilerin dinamik analiz yaptığımız zaman çok güzel bir şekilde işe yarar olduğunu göreceksiniz. Ee, bir sonraki adımımız ne olacak? Temel bilgileri kontrol edeceğiz. Temel bilgileri kontrol ettiğimiz zaman bizim orada işimize yarayacak ne olacak? Programın başlangıç adresi veya global değişkenlikler. Bunlar e, gerçekten e, işe yarar bir bilgiler. Şimdi be-, beraber e, bu E L F dosyanın header'ına, yani başlangıç dosyanın header'ına bakacağız beraber. Bunun için bize gerekli olan tool var. E, o tool e, readelf tool'dur ve bunu hep beraber e, bir bilgilerine bakalım. E, ne dedik? Biz bir dosyanın temel bilgilerini kontrol edeceğiz. File header'ını kullanacağız burada. E, readelf'in file header'ını kullanacağız. O zaman başlayalım. E L F dosyamızı ekleyelim ve önümüze e, temel bilgiler çıktı. Burada ne var? Hep beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, az önce gördüğümüz gibi R F otuz iki dosyamızın olduğunu biliyoruz. Unix sistem olduğunu gördük. Tamam, çalıştırılabilir bir dosya. Ve bizim burada arayacağımız nokta programın başlangıç adresidir. Yani entry point adresi. Neden bu kadar önemli? Tersine mühendislik yaptığımız zaman bu bilgi bizim bazen çok işimize yarıyor, bazen de yaramıyor. Ee, bu değişiyor tabi ama elimizde barındırmamız bizim için çok önemlidir. Bu bilgileri buradan alıyoruz. Ee, çünkü dinamik analiz yaptığımızda e, bu bizim gerçekten işimize çok yarayacağız. Yarayacak. Yani örnek veriyorum, Ghidra ile tarıyoruz. Ee, mesela başlangıç adresini alıyoruz, search'te yapıyoruz mesela. Örnek bir veri çıkıyor ve bir kod çıkıyor. Oradan mesela o hashlenmiş mi, hashlenmemiş mi vesaire konularına ileri videolarımızda hep beraber bakacağız zaten. Ee, sonra biz ne dedik? Önce temizleyelim. Sonra biz ne dedik? Ee, string ile ilginç verileri inceleyeceğiz dedik, değil mi? Tamam arkadaşlar, o zaman burada çok basit bir şekilde isminden de belli olduğu gibi string E, tool'u kullanacağız. E, benim kullandığım bir nokta var. Hep bunu kullanırım zaten. Ya bazen değişir tabii ama yine size de göstermek isterim. Yani numarasını, yani sayısını e, ben ya sekiz ya beş veririm. Duruma göre değişir. E L F dosyalarımda çoğunluğu sekiz veririm. Exe dosyalarımda beş veririm. Bu değişkenlik oluyor bazen. İnsandan insana değişiyor. O, ve bir geçelim biz analizimize geçelim. Çok şey yapmadan. Evet. Ne yapacağız? Evet. E, less tool'u kullanacağız. Less tool ne işe yarıyor arkadaşlar? Şimdi örnek veri çıkıyor karşımıza. Ee, bak mesela bastığımda ne çıkıyor? Hepsi birden pat diye çıkıyor. Burada mesela gözden kaçıracağımız noktalar çoğu kez olacak zaten. Yani bunu hep beraber incelediğimizde görüyoruz mesela pat diye hepsi çıkıyor. Ya bazen bakmadığımız noktalar oluyor. Ama less bize ne yapıyor? Less bize bir güzellik tanıyor. Yavaş yavaş hepsini gösteriyor bize. Biz de her şeyin ne olduğunu, bittiğini görüyoruz. Şimdi açıldı ekran. Tamam. Yani burada pek bir şey, şimdi bakacağız, analiz edeceğiz. Ne olup bittiğini zaten beraber anlayacağız. User agent vermiş. Cookie'lerimiz var şurada. Tamam. Buna bakarız. Evet. E, query var. Hmm. Şimdi arkadaşlar burada e, ben anladığım kadarıyla localhost'ta şifreli iletişim olmuş oluyor. E, çünkü bu localhost'un şifreli bir iletişim olduğunu gösteriyor bize. E, böyle bir tahmin yürütebiliriz aslında. Hostumuzu vermiş. E, hostumuz da burada mesela e, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, bin dokuz yüze kadar. Mesela burada ne olmuş? Cihaz keşfi yapılmıştır. E, hmm, cihaz keşfi yapılmış. İlginç. Mesela hangi bilgisayar? Windows X P'de olmuş. Ee, Google Chrome. Ya yüksek ihtimal bir linkten falan olmuş da bakalım yine de. Evet. Burada bir gariplik var. Mesela Procnet T C P demişiz. Burada ağ bağlantılarını kontrol ediyor. Yüksek ihtimal ağ bağlantılarını kontrol ediyor. Proc exe. Ee, analizlerden yola çıkacak olursak yani Proc'da exe'de bence process injection, yani prosese bir enjeksiyon oluyor burada. Ee, bunları not alacağız beraber şimdi birazdan. Yani genel olarak bakıyorum şimdi. Ee, net bir şekilde ne olacağını not alacağız zaten. Evet. Başka aslında bayağı bir şey var burada ben anladığım kadarıyla ama yine de bir e, F T P J C N R C B bu payload olabilir mi? Bak mesela burada yani küçük bir şey ama e, F T P'ye bir payload olmuş olabilir. Yani brute force saldırısı gibi düşünelim bunu. Başka böyle BusyBox var mesela. BusyBox.
Burada sistemi kötüye kullanmış anlamına veriyor yani bu. Tamam, şu dakika oturdu. Bak mesela bunun, bu E L F dosyanın zararlı olduğu belli zaten. Ama şimdi buradan mantıken condi kullanmış. T M P condi. Burada geçici dosya, yani rootkit olabilir burada mesela. Ee, mesela bunun da bir şey var. Ee, yan arkadaşı oluyor her zaman. Ee, Condibot diye. Şimdi Condibot görmedim ben de. Yani hep bunun bir mesela normalde analiz yaptığımda görüyorum çoğu kez. Yani Condibot hep zaman oluyor. Bak gördüm sanki. Ha, Condibot mesela. Bu da ne diyelim? Kalıcı backdoor'dur. E şimdi bu bilgilerin hepsini toplayacağız. Aha. Ee, şurada bir I P'miz var. Okey. Çok güzel. Ee, ya buna C iki diyebiliriz mesela. Şey olabilir mesela. Command Control gibi. Ya buna bir whois yapabiliriz mesela. Ne olup bittiğini anlamak için açısından bir bakalım buna da. Başka burada bilgilerden bakacak olursak mesela e, farklar, tamam, network protokol dediğim gibi ağ bağlantılarını falan kontrol etmiş. C P U info almış. Evet. Anladım. Şöyle. Evet. Ee, şöyle yapalım. Daha rahat alırız bilgileri. Şimdi ne yaptık biz burada, ne bilgileri aldık? Ee, şöyle. Şunları not alacağım şöyle. Hepsi gözümün önünde olsun. Ki siz de yapın. Ee, dinamik analizde zaten bizim işimize çok yarayacağını düşünüyorum ben bunun. Pardon. Şu I P'ye de bakacağız da. Bir sonra bu F T P de almak istiyorum. Alamadım. <laughs> Pardon bir daha. Evet. Evet. Genel baktığımızda ne dedik? Ee, bilgilere bakalım bir daha. Ne dedik? Burada dedik ki cihaz keşfi yapıyor olabilir. Burada ne dedik? Localhost'ta şifreli iletişim kurmuş olabilir. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı oluyor ve düşünce akla geliyor. Acaba diyoruz ki dosyanın hexlerine bakarsak ne olur? Diye bir, hatta şöyle yapalım. Şöyleydi galiba. Pardon.
Şöyle yapalım, hatırladım, pardon. Şimdi bakalım E L F dosyası olduğunu gösteriyor bize. Evet. Ee, devam edelim. Şurada bazen buralarda ya string'de çıkmayan bilgiler çıkıyor. Örnek linkler vesaire ekstra olarak bilgiler çıkıyor burada. Bunlara bakalım. Aha. Şuradan başlıyor. Aynen şunlar var. U R L görüyoruz şurada. Tamam. O zaman H T T P U R L. Bizim burada bir U R L'miz olur yüksek ihtimalle. Bakalım yine. Tamam. Google'dan geldiğini biliyorduk da. Şöyle evet. Bir w w w nokta google nokta com diye bir U R L'miz var. Ekstra olarak bilgileri bunu söylüyorum yani. Ekstra olarak bilgiler alıyoruz bazen. U R L'sini, I P'sini vesaire konuları. Bu file'ları zaten bildik, anladık. Evet. Evet arkadaşlar, şurada sonuçları görüyoruz. Statik analizimizde yaptığımız bilgiler. Yani şöyle, bugün biz E L F malware statik analizini yaptık. Ve onun potansiyel olarak uzak bağlantılarını, kurduğu sistem komutlarını, çalıştırılabilirliğini gördük. Ne çalıştırıp hangi file'ları kullandığını gördük. Bir sonraki videoda bu dosyayı güvenli bir sanal ortamda çalıştıracağız. E bunu nasıl yapacağız? Bunların hepsini göstereceğim ve dinamik analiz yapacağız hep beraber. Ee, adım adım e, dinamik analizi nasıl yaptığımı, nasıl yapacağımı gösterip e, videoyu öyle sonlandıracağım inşallah. Kendinize iyi bakın. E, videoları kaçırmayın derim. E, abone olmayı unutmayın.